Merhabalar. Genital siğillerin önlenmesi ve genital kanserlerin, özellikle kadınlarda rahim kanserinin önlenmesi açısından H P V aşılarının yapılması oldukça önemlidir. Günümüzde Dünya Sağlık Örgütü tarafından dokuz yaşından itibaren hem erkeklere hem kadınlara H P V aşısı önerilmektedir. Eskiden kırk beş yaşına kadar önerilmekteydi. Şu anda artık yaş sınırı da kaldırılmıştır. Ömür boyu tüm hastalara H P V aşısı yapılabilir. Peki H P V aşısı sonrası sıkıntı yaşayabilir miyiz? H P V aşısı sonrası ciddi yan etkiler beklemiyoruz. Genellikle diğer aşılarda olduğu gibi kolda ağrı, kızarıklık, yanma tarzı problemler olabilir. Bazı hastalarda reaksiyona bağlı baş ağrısı, eklem ağrısı olabilir. Bu tür durumlarda hafif bir ağrı kesiciyle ağrılarınız geçecektir. Bunun dışında e, hastalarda H P V aşısı sonrası ciddi bir yan etki beklemiyoruz. H P V aşısı sonrası duş alınabilir mi? Elbette duş alınmasına sakınca yoktur. Herhangi hiçbir aşıdan sonra duş alınmasına sakınca yoktur. Aslında bu e, aşılardan sonra duş alınması ile ilgili problem halk arasındaki bir yanlış e, bilgiden kaynaklanmaktadır. Bu nedenle H P V aşısı olduysanız banyonuzu yapabilirsiniz, rahatlıkla duşunuzu alabilirsiniz. E, peki H P V aşısı sonrası adet gecikmeleri yaşanabilir mi? Genellikle gördüğümüz bir problem değil. Ancak bazı hastalarda H P V aşısı sonrası başka nedenlerle adet gecikmesi üst üste gelebilir ve aşıya bağlanabilir. Ya da aşı korkusu olan, iğne korkusu olan kadınlarda, ciddi anksiyete yaşanan kişilerde bazen buna bağlı adet gecikmesi yaşanabilir. Aşı sonrası alkol kullanabilir misiniz? E, aşı sonrası alkol kullanmanızı e, çok önermiyoruz. Alkol sonuçta bağışıklık sistemi baskılayan e, bir madde. Bu nedenle aşının etkinliğinin yüksek olması için özellikle aşı olduğunuz dönemdeki bir iki hafta boyunca alkol kullanımını e, bırakmanız ya da azaltmanız aşının vereceği cevabın daha güzel gelişmesi açısından oldukça önemlidir. Bunun yanında alkol kullananlarda aşının bazı yan etkileri daha fazla olabilir. Bu nedenle e, aşı sonrası bir iki hafta boyunca en azından alkol kullanımını azaltmanızda fayda var.